Hayatın boyunca en iyi geçen yaşın hangisiydi?
O. yirmi ikisin.
yirmi, yirmi ikiye gideceğim bir ay sonra.
Tamam.
En iyi geçen yaşım sınıf olarak söyleyeceğim. on birinci sınıfa kadar ben çok içime kapanık bir çocuktum. Gerçekten e, fazla arkadaşım yoktu. Ama on birinci sınıftan sonra sağ olsun bazı arkadaşlarım var. Beni biraz daha özgüvenli hale getirdiler. Girişimci olarak söylüyorum. Ben çok fazla okul değiştirdim. on ile on bir arasında aynı okuldaydım.
Ondan on bir.
dokuzda farklı okul. on birinci sınıfta tanıştığım arkadaşlardan bahsediyorum. Yani yeni tanıştığım insanlar beni çok değiştirdi.
He.
İşte burada Mevlana'nın sözüne geliyorum. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Evet.
Gerçekten in- arkadaş insanı çok değiştirdiğini o, o dönemde gördüm. Yani kendim olduğum dönem, beni ben yapan dönem on sekiz yaşım oluyor.
on sekiz yaş.
Evet.